İzmir, Bayındır, Elifli köyünde. İzmir Bayındır otobanına 700 metre. Yolun kenarında şu ağaçların arkasında ev görünüyor fakat yıkılmış ev. İçinde ev görünmesine rağmen tapuda oturulabilir durumda ev yok. Şimdi az sonra videosunda göstereceğim. 23.500 metrekare dümdüz asfalt kenarında elektriği suyu olan tarla arkadaşlar. 23,5 dönüm. Asfaltı sıfır. Şurası İzmir yoluna gidiyor 700 metre mesafede. Çevresi şu şekilde. Tapusunda ev görünüyor. Şimdi o evi göstereceğim. Ev yıkık. Yıkılmış durumda. Sadece ruhsat izin almadan tekrar yıkıp aynı yerine yapmak gerekir. Abonelikleri var. Elektrik aboneliği, su aboneliği var yerin. Şu şekilde temizlenmesi gerekir bahçesinin. Önünde de şu şekilde asfalt kenarında 23.500 metrekare tarla.